Özlem Hanım merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz de hoş geldiniz tekrardan hem e, butiğimize hem Antalya'mıza.
Çok teşekkür ederim Özlem Hanım. Ben biraz sizi tanımak istiyorum. Bu işe nasıl başladınız? Biraz bahseder misiniz lütfen?
Tabii ki de, tabii ki de. Ben Özlem Tekkanat, yaklaşık iki yıla yakındır e, bu sektördeyiz, faaliyet göstermekteyiz.
Hı hı.
E, çocukluğumdan beri en büyük hayalimdi kendi işimin patronu olmak. Küçük böyle bir butiğim olsun en büyük hayalimdi.
Hı hı.
E, abim ve eşimin desteğiyle e, bu hayalimi gerçekleştirdim. Arkamda oldular sürekli, destekçim oldular. Yani çok güzel, her şey çok güzel gidiyor.
Harikasınız.
Umarım daha güzel şeyler olacak.
İnşallah. Kaç yıldır bu sektörde hizmet veriyorsunuz Özlem Hanım?
İki yıl olacak.
İki yıldır. Daha öncesinde ne iş yapıyordunuz?
Daha öncesinde ev hanımıydım açıkçası.
Ev hanımıydınız. Çok güzel bir işe kalkışmışsınız. Çok güzel çiçeği burnunda bir işletmesiniz ve en önemlisi kadın girişimcisiniz.
Evet, evet. Teşekkür ederim. Evet.
Peki buraya gelen misafirler burada nasıl bir alışveriş deneyimliyorlar?
Yani açıkçası şöyle söyleyeyim, çok mutlu oluyorlar. Çünkü biz e, müşterilerimizle bir aile gibi olduk artık.
Hı hı.
Yani e, oluşmuş bir ailemiz var. Çok güzel. Çay sohbeti, kahve sohbeti, böyle güzel sohbetler eşliğinde alışverişlerini yapıyorlar. Çok da memnunlar. E, genç kesim, orta yaş, e, çok tonton teyzelerimiz bile var açıkçası.
Peki Özlem Hanım, açılış kapanış saatleriniz nelerdir? Misafirleriniz kaçla kaç arası?
Açılış kapanış saatlerimiz sabah dokuz, akşam dokuz, dokuz buçuk. Yani müşterime göre bazen hani rica ediyorlar Özlem Hanım bekleyebilir misiniz falan diye.
Hı hı.
Ona kadar beklediğim bile oluyor genellikle.
Peki sürekli gelen müdavim müşterileriniz var mı?
Var, tabii ki de var.
Hiç bebeklikten çocukluğuna kadar büyütüp giydirdiğiniz çocuklarınız var mı?
Yani var ama daha şu an yeni olduğumuz için yavaş yavaş ilerliyoruz diyelim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz izninizle. Evet efendim, bizler Antalya Muratpaşa'da olmaktan, Özlem Hanım'la bu güzel sohbeti gerçekleştirmekten büyük keyif aldık. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.